Brawl Stars gizemlerinin ikinci serisine hoş geldiniz. Evet. Burada Spike'ın çorabı görüyorsunuz zaten var. Bir de mega kutularla alakalı, yani hala bize ipuçları veriyorlar mega kutu. Ne demek istediklerini ben anlamıyorum. Burasını çevirdiğimizde Darling'in kulağında göz gibi bir şey var. Evet, bir önceki şeyimizde de Squeak yapsaydı. Dediğine göre Squeak sahibi Rufus çok seven mutlu bir enerji yumağı. Etrafında herkes neşe saçıyor. Keşke bir köpek sayısı tarafından yapılmış olsaydı. Belki de diyorum ki, belki de Rufus'un sahibi olduğu için köpek şeyinden yapılmış olabilir. Köpek köpek yaşıtı şeyinden yapılabilir. Belki de Rufus'un gözyaşı şeyinden yapılmış olabilir Squeak. Ha? Ne olur? Sence? Evet, Az'ın şeyine baktığınızda Az'ın şeyine baktığınızda Max'in şeyini görebiliyorsunuz. Enerji kutusunu zaten onu herkes görüyordur umarım. Evet, Pam'in arkasının Pam'in arkasını çevirdiğinde çantasının anahtarlık yerinde böyle bir şey olduğunu görürsünüz. Köpek çantası. Ve bu ve bu Jess'in arkasını çevirdiğimizde Jess'in arkasında da görüyorsunuz. Evet, yine Griff'in arkasını çevirdiğimizde burada Spike Spike şey ile Colette'nin bir notu var. Love. Yani bu da hani seviyor ya, işte Spike sevdiği için ona şey kağıdı göndermiş. Anladınız. Ve da ve Dynamike'ın şeyine baktığınızda gördüğünüz gibi kafa yavaşlatınca kafasının üstünde bir civciv olduğunu zaten görüyorsunuz. Pam'e geldiğimizde Pam'in çantasında şey görüyorsunuz zaten, civatayı neydi onun adı? Bağcığı görüyorsunuz zaten. Ve bu Ali'nin saçını çevirirsek onun saçında da olduğunu görüyoruz. Ali'ye baktığınızda ilk başta burada bak göğsündeki şeyi görüyorsunuz değil mi? Zaten kaseti görüyorsunuz. İlk başta burasını çeviriyor ya önündeyken. Sonra bu kaseti görmeyelim diye diğer tarafa çeviriyor. İşte böyle. Stu'ya girdiğimizde arkasında, hatta şapkasında alta giden iki tane ok görebiliyorsunuz ve bu ve bu Janet'ın ayakkabısında, hatta kaskında bile olduğunu görebiliyor. Leon'un şapkasının üstüne baktığında bu mister Bean şeyinin olduğunu görebiliyorsunuz.
Ayrıca Colette'nin dikkatlice kitabına baktığınızda Spike şeyi görebiliyorsunuz. Ve Star Park logosu. Hatta size baştan bir göstereyim. İlk başta kitabını açıyor. Açmıyormuş, pardon. Tüm savaşçıların. Ve bu Star Park yerine geldiğimizde şurada göz görüyorsunuz. Şu şeyin içinde. Madencinin içinde göz görüyorsunuz. Yani şurada tam Mikens Mine yazan yerde. Bakın, tekrar bakın. İşte bu kadar. Ve hatta yanlışlıkla geldiğim burada şu enerji şeyinin üstünde Spike'ın çorabı var. Yani her yerde Spike'tan bahsediyorlar neredeyse. Charlie'yi açtığımızda siz onun şeyini sallayabiliyorsunuz. Bakın. Onun şeyini siz sallayabiliyorsunuz. Son bir kez gösteriyorum. Hatta onun normal gidişini bile göstereyim. Dokunmuyorum şimdi. Böyle. Bu kadar. Biliyorsunuz ki Leon şeker şeker çok sever ama cebine baktığınızda orada şekeri olduğunu görüyorsunuz. Star Park yolunda çalışanlar ayakkabılarının şuralarında böyle Star Park logosu gibi şeyler olur. Mesela hangi karakterlerde mi var? Mesela burada var. Belle'nin şeyine baktığınızda sağ taraftaki küçücük bir boşluk dolu, sol taraftaki hepsi dolu. Ama geçtiğinizde sağ taraftaki dişlerinin hepsi dolu, sol taraftaki dişlerin hepsi boş. Aslında Mina Neymar'a çok benziyor. Dansı hatta arkasını çevirdiğinde on numarası, Neymar da on numara olduğu için biliyorsunuz Edgar'ın parmaklarının üstünde, tırnaklarında oje olduğunu biliyorsunuz. Ama bu Ziggy'de de var. Emzim adlarında Emo, Emo, Mumya, Zombi adlarını görüyorsunuz. Sonuçta E, Emo E ile başlıyor. Mumya M ile başlıyor. Zombi de Z ile başlıyor. Buna göre bunların birleşimi kısaltılmış. Gelenin kafasında bir hilal gibi bir şey olduğunu görüyorsunuz. Ve bu El Primo'nun maskesinde de var. Biliyorsunuz ki bir Çek savaşçı size bakıyor. Ve sizce bu tuhaf değil mi?
Bence tuhaf. Yorumlara yazın. Bir fark, evet fark etmesi yani bence de bakıyor gibi. Ben garip buldum. Sizce siz yorumlara yazın. Mandy ile Piper'ın niye anlaşmıyor biliyor musunuz? Çünkü Piper'ın da bir şeker şeker ve tatlı yaptığı bir dükkan var. Mandy'nin de var. Yani o yüzden bunu paylaşamadıkları için Mandy'nin versiyonundaki gibi Piper kafasına ateş ediyor ve Mandy kızgınca ona ate kızgınca ona geri ateş ediyor. Ve ayrıca Mandy ile Chester Mandy'nin aslında iş şeyi yardım yardımcısı. Kaze ile Kenji aslında evli. Ve eskiden samuraylar ve samuraylar ve ninjalar arasında çok büyük bir düşmanlık vardı. Babası babası Kenji'nin Kaze'nin babası Kenji ile evlenmesine izin vermiyordu ve bu görevde Tara'yı görevlendirmişti. Ve evet, Frank'le Mortis büyük bir arkadaştır ama Mortis Frank'e şaka yaptığı için onu öldürmeyi planlıyordur. Pe ya peki bu bütün X'ler niye varlar? Sam'de, Colt'un çenesinde ve Barley'in vazosunda, sekiz bitin arkasında, Tick'in kafasında, Brock'un montunda, But'un siyah, Bull'un siyah çizmelerinde, Penny'nin sandığında ve daha birçok yerde.